Alo, efendim.
Duru Hanım merhaba. Ben Golden Gable Gayrimenkul'den Mert.
Buyurun.
Sizin çok sevdiğiniz, Haluk Bey'in de mecburen elden çıkarttığı çiftlik evi tekrar el değiştiriyor. Belki almayı düşünürsünüz diye haber vermek istedim.
Teşekkür ederim. Tabii tabii çok isterim. Orası benim çocukluğumun geçtiği ev.
Yalnız ciddi birkaç alıcı daha var Duru Hanım. Eğer düşünüyorsanız acele etmenizi tavsiye ediyorum. Lütfen gün içerisinde bana haber verin.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Merak etmeyin.
Babacığım saklambaç oynayalım mı? Bu evde saklanacak çok güzel yerler var. Buraya mı saklansam? Hayır. Heh, buldum buldum. Babam beni bulamaz ki.
Hoş geldiniz Duru Hanım.
Hoş bulduk, merhaba. Ee, eğer müsaitseniz evrak işlerini hemen halledelim. Çünkü ben evin başkasına satılmasını istemiyorum. Zaten en başında da evin satılmasını hiç istemedim.
Duru Hanım, kusura bakmayın ama ben evi az önce sattım.
Nasıl? Nasıl yani? Ne demek sattım ya? Kime sattınız?
Bana. Evin yeni sahibi benim. Beyefendi ciddi bir alıcının olduğunu söyleyince elimi çabuk tutmak istedim.
Bir dakika ama siz bana söz verdiniz. Beni aradınız, buraya kadar geldim.
Duru Hanım, evin hızlı satışı söz konusuydu. Mal sahibi de beklemek istemedi. Tekrar kusura bakmayın. İyi günler dilerim. Sizi de ofiste bekliyorum.
Ee, bu evi benim satın almam gerekiyor. Benim bütün çocukluğum bu evde geçti. Babamla olan anılarım, çocukken oynadığım oyunlar, her şeyim bu evde benim. O yüzden ne kadar para istiyorsanız vermeye hazırım.
Bakın, hikayeniz çok güzel ama üzgünüm. Ev artık satılık değil.
Bakın kimsiniz ve bu evi neden aldınız bilmiyorum ama... bu ev benim rahmetli babam için çok kıymetliydi. Benim için de manevi değeri çok yüksek. O yüzden lütfen.
Anlıyorum. Benim için de çok kıymetli artık bu ev. Sevgili babanızla zevklerimiz benziyormuş demek. Ev artık satılık değil. Ama iyi bakacağıma emin olabilirsiniz. Ama bakarsınız yakında olacak düğününüzde evi size hediye edebilirim. Müsaadenizle.
Ne düğünü ya? Tam manyak mıdır nedir?
Şş, bir baksana.
Eskiler anasına bak kızını al diye boşuna dememişler. Kızının eli de bu kadar ağır mı?
Eğer kızımdan uzak durmazsan bir dahaki sefer bu kadar hafif olmayacak. Beni tanımıyorsun Alaz Aladağ. Neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Senden kurtulmak için bütün dünyanın yanması gerekiyorsa o fitili seve seve ateşlerim.
Ben bakıyorum Melike Hanım.
E, tamam Tuğba'cığım.
Melike.
Kadir,
Acil deyince geldim. Kötü bir şey yok değil mi?
şöyle hemen anlatacağım. Ee, Duru bugün Haluk Aksoy'un daha önce sattığı bir çiftliğin tekrar satışa çıktığını duymuş. Kendisi için galiba önemliymiş, anıları varmış. O yüzden satın almak için o çiftliğe gitti.
E bana söyleseydi ya hallederdim ben.
Neyse konu bu değil. Benim de içime bir kurt düştü. Ben de korumaları aradım. Oraya gittim hemen. İyi ki de gitmişim. Alaz da oradaydı. Duru'nun karşısına çıktı. Onunla konuştuğunu gördüm. Dışarı çıktıktan sonra ben de dayanamadım, bir tane yapıştırdım.
Melike ne yaptın sen böyle? Niye yaptın?
Gereği neyse onu yaptım Kadir. Her neyse, eğer bu adam Duru'nun karşısına çıkıp onunla konuşma cesaretine artık şu an sahipse her an buraya bile gelebilir. O yüzden bizim daha fazla bunu Duru'dan saklamamamız lazım. Yani bir an önce bizim bu durumu Duru'ya anlatmamız gerekiyor. Sen de ben bunu Duru'ya anlatırken yanımda olur musun diye sormak için çağırdım seni.
Sen Duru'ya her şeyi anlatmak daha iyi olacak diyorsan söyleyelim Melike. Tamam. Ben buradayım. Senin yanındayım.
Duru?
Evet. Ben siz acil deyince koşa koşa geldim de. Umarım sizi kızdıracak bir şey yapmamışımdır.
Yok yok kızım, senin yaptığın hiçbir yanlış yok.
E, o zaman niye beni apar topar çağırdınız? Zaten iki saate gelecektim.
Ee, Duru şöyle... Bizim sana söylemek istediğimiz bir şey var. Ama ne olur öncelikli olarak sakin ol. Tamam mı? Bir de güven bize. Senin canını tehlikeye atacak hiçbir şey yapmayız.
Duru kızım. Babanın yani gerçek babanın kan davaları İstanbul'a geldi. Amaçları da benim ve amcanın canını yakmak. Bu yüzden de
Ee, bu yüzden?
sana söylediğimiz tehlike sadece vasiyetle alakalı değildi. Aşiretin başındaki adam bu kan davasının çözümü için tek bir şey istiyor. O da seninle evlenmek.
Ne?
Ama bak biz böyle bir şeye asla izin vermeyiz. Ben ölürüm de böyle bir şeye izin vermem. Sen hiç merak etme Duru, tamam mı?
Ya kim bu adam ya? Neden beni istiyor? Ya evlenmekten bahsediyorsunuz. Ne evlenmesi?
Selamünaleyküm.
Sen, sen ne cüretle benim evime gelirsin?
Ya ben yabancı mıyım? He? Hem Duru'nun her şeyi bilmeye hakkı var.
Defol git lan buradan. Bak defol git. Yoksa ben yapacağımı bilirim. Defol! Defol! Defol!
Ya Esken işte çok gerginsin, hele bir sakin. Hayırlı bir iş için geldik. Alaz ala da ben. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Sadede geleyim. Madem herkes burada, ben de usulünce gereğini yapayım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Duru'yu kendime istiyorum. He? Kızınız Duru'yu diyorum, kendime istiyorum. Hele hayırlı bir iştir.